Amel defteri nedir? Amel defteri, insanların dünyadaki iyi ya da kötü tüm düşünce, söz ve davranışlarının Kiramen Katibin adlı melek tarafından yazıldığı belgedir. Bir nevi manevi sicil defterine amel defteri denir. Amel, sözlükte iş, davranış ve fiil anlamlarına gelmektedir. Dini bir terim olarak insanların sevap ya da günah olarak yaptığı söz ve davranışlarının bütünüdür. İnsanların bu söz ve davranışları kiramen katibin melekleri tarafından kaydedilir. Bu melekler insanların iyi kötü, büyük küçük bütün amellerini, söz ve davranışlarını gözetler ve amel defterine kaydederler. Kur'an'da amel defterinin kıyamet sonrasında mahşer gününde insanlara sunulacağı bildirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de amel defteri sağ tarafından verilenlerin cennete gireceği müjdelenmiş, sol tarafından verilenlerin ise cehenneme atılacağı bildirilmiştir. Amel defterinin geçtiği ayet ve hadislere örnekler. Kur'an-ı Kerim'de kitap kelimesiyle, hadis-i şerifte ise amel kelimesiyle amel defteri kastedilmektedir.